Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte bir parça yığınını çalışan bir devreye dönüştüreceğiz. Hadi lehimlemeye başlayalım. İlk olarak malzemelerimizi toplayalım. otuz altmış wattlık bir havya, kurşun lehim teli, oksitlenmeyi önlemek için flux ve izopropil alkol ve sünger gibi temizlik malzemeleri. Güvenlik ekipmanlarımızı da unutmayalım. Gözlük ve eldiven. Çalışma alanımızı hazırlayalım. İyi havalandırılan, temiz bir alan. Havyamızı prize takalım ve üç yüz elli dört yüz Z'ye ayarlayalım. Bileşenleri devre kartındaki deliklere yerleştirelim. Eklemi havya ile ısıtalım, lehim telini değdirelim ve akmasını sağlayalım. S M D'ler için bileşeni yerleştirelim. Lehim uygulayalım ve her iki ekseni de ısıtalım. Isıyı ve zamanlamayı kontrol edelim. Lehimlemeden sonra işimizi kontrol edelim ve temizleyelim. Her şeyin bağlı olduğundan emin olmak için devreyi test edelim. İyi lehimlemeler. Daha fazla ipucu için abone olun.